Merhabalar. Bu videomuzda da kaktüse aşı yapacağız. Bu da benim ilk denemem olacak. İnternetten izlediklerimi uygulayacağım. İnşallah başarılı olurum. Güzel bir çalışma olur. Bunun için gerekli malzeme bir anaç, iki üç tane de biz aşıcılar dilinde buna kalem diyoruz. Kalem. Bir kürdan, bir tane cımbız ve bir maket bıçağı gerekli bize. Öncelikle anaçta kaktüs sokabileceğimiz, kalem sokabileceğimiz bir bölüm açmamız gerekiyor. O da şöyle bir
Baba.
Evet. Evet oğlum. Kaktüsün suyu var. Bunu böyle iki tarafından da açmamız lazım ki Yavuz'un da söylediği gibi o sulu bölgelerle kaynaşma yapabilelim. Bu bölge biraz büyük oldu. Orası kapatmayacak. Şurada küçük bir alan almamız lazım. Evet, bu bölgenin. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün aşılarda olduğu gibi açılmış yuvaları kalemde ve anaçta birbirine denk getirerek bunların kaynaşmasını sağlayacağız. Bunu bu şekilde koyduğumuz zaman bunun sabit tutması için Bir alete ihtiyacımız var. O da kürdan, kullanacağımız alet. Bakın tekrar gösteriyorum. Bunu buraya yanaştıracağız. Bu şekilde buradan tutması lazım. Şu an açılı bölgeler oturdu. Evet. Şöyle alıyoruz. Bakın. Bu buraya kabullendi. Yani soyduğumuz açık bölgeler birbirine denk geldi. Kürdan da bunu baskılı tutacağı için bu böyle kalacak. Diğer bölgeye de aynı şekilde bir tane uygulayacağız.
İyi de canım fark et yani, çalışsın diye bir şey yok.
Bu açtığımız yuvaya kalemi soktuk, diğer kaktüsü. Şimdi buna, diğer açtığımız yuvaya da bunu koyacağız. Bunların artık hangisi tutarsa ya da bakalım ona göre paylaşacağız. Söylediğim gibi bu benim ilk çalışmam. İnanıyorum tutacağına. Buyurun. Burada da açıklar birbiriyle örtüştü. Bu kısımda da kaktüs yuvasına oturdu. Bu bunu besleyecektir. İleriki zaman süreçlerinde bunu paylaşarak sizle beraber göreceğiz sonucunu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.